Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün babamla birlikte bir video çekiyorum. Ee, bazı isteyenleriniz oldu, onun için çekiyorum videoyu. Videonun konusu ne diye soracak olanlarınız için de e, babamla bir oyun oynayacağız. Oyunun ismi Langırt ve bunu oynadıktan sonra da tabii ki e, cezamız olacak. Yani kaybeden bir ceza alacak. Eğer ben kaybedersem babama Türk kahvesi yapacağım. Çünkü babam Türk kahvesi içmeyi çok seviyor. Ee, onun için de benim cezam bu olacak. Babamın cezası ise e, akşamki iftar yemeğini hazırlayacak babam kaybederse eğer. O zaman e, babacığım senin de söylemek istediklerin var mı?
Tabii ki kızım. Ee, tamam iftar yemeğini hazırlayacağım ama kızım çok istediği için, akşamki yapacağım sürpriz yemeği sevdiği için özellikle yapmak istedim. Ee, İlayda'ya da sizin adınıza ve e, kendi adıma beni buraya da davet ettiği için teşekkür ederim. Ben de çok istiyordum zaten. O da beni kırmadı. Hani diyeceksiniz ki belki düşünebilirsiniz. Neden kahve? Yani siz yemek yapıyorsunuz da kızınıza kahve e, es mi geçiyorsunuz diye. Öyle bir şey yok. Kızımın kahvesini hiç, hiçbir şeye değişmem. Teşekkür ederim.
Tamam, ben de babama teşekkür ediyorum. E, o zaman bence hiç uzatmadan videoya geçelim. E, şimdi toplamda iki, yani üç kez falan oyun oynayacağız. Yani toplam iki kere kazanan e, oyunun galibi oluyor.
Aynen.
O zaman hiç uzatmadan videoya geçelim. Tamam, şimdi babam bir oldu. Buradan e, sayılarımızı ilerletiyoruz. Bu arada size de şu şekilde göstereyim. Buradaki sayılarımız var. Ve bu tarafta benim. Tamam, başla.
Sen de. Evet, ikinci sayı geldi. Aa, ne o? Bugün şansım güzel. Evet.
Evet, evet. Yapma lütfen ya. Evet, İlayda Ersin. O kahveyi senden içeceğim. O kahveyi senden içeceğim. Kaç oldu?
Ben yediyim, sen hala bir misin, sen iki misin?
İki.
Ha, ikisin, tamam.
İki olsun. Sen bu işte filmde hızlandırmışsın. Ben bayağıdır oynamıyorum. Evet. Evet, efsane geri döndü.
Ben kazandım.
Evet, efsane geri döndü.
Sus.
Of.
Ver bakayım topu.
Evet, altıya. Of.
Tamam, ben birinci eli yendim. Ben dokuzum. Babam da altı. Şimdi hızlandırılmış çekimi alacağım. Birazcık da öyle ilerleyecek. Çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Görüşmek üzere.
Benim yedi beş. İkinci oyun.
Evet, sen yedi, ben beş.
Evet.
Evet.
Ben ne ara altı oldu?
Altı değil miydi? Altı.
Beş değil mi?
Beşte altı oldu. Şimdi altı.
Tamam.
Evet.
E, şimdi bir bir oldu. Yani e, babam da bir kere düştü. Ben de bir kere yendim. E, o zaman şimdi son elimize geçiyoruz. Herkese tekrardan merhabalar. Biz şimdi e, oyunumuzu bitirdik ve kazanan ben oldum. ikiye bir olarak ben yendim. E, şimdi de onun için babam cezasını çekecek ve yemeğini yapacak. Söylemek istediklerini söyleyebilirsin.
Öncelikle canım kızıma teşekkür ederim. İlk oyun bir birdi. Ee, şey ilk ikinci beraber oldu. Üçüncü de dokuz dörtlük bir farkla İlayda aldı. Ee, onu da tebrik ederim. Ve şu anda verdiğim sözü yerine getireceğim. Önlüğümü giyeceğim. Bandajımı bulabilirsem bandajımı takacağım. Kızımın istediği yemekleri yapacağım. Ama e, bu videonun beraber olarak haftada bir kez de olsa devam etmesini istiyorsanız kızımın lütfen videolarını hem beğenin, abone olmayı unutmayın. Güzel sürprizler bizleri bekliyor.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sen şimdi e, yemeğini yapmaya başla.
Tamam.
Ben de bu ara babamı çekeceğim. E, öyle. O zaman sonra yani görüşmek üzere. Şimdi burada malzemelerimiz var. Bunların hepsini e, babam kızartacak. Tabii ilk önce soyacak, işte yıkayacak falan filan. E, burada da bu şekilde babam <laughs> önlüğünü giydi ve şu an burada. E, bu şekilde yani e, adım adım sizlere de zaten göstereceğim.
Bunlar çok acı. Ağlatıyor beni.
Yapacak bir şey yok. Cezanı çekeceksin. Kaybetmeseydin.
Evet.
Evet, nasıl gidiyor?
Vallahi kızım, işte senin için katlanıyoruz. Soğanlar biraz acı. Gözlerimi yaşartıyor haliyle. Onun haricinde işte iftara kadar hem sana, sana verdiğim sözü yerine getireceğim. Görüyorsun halimi. Soğanlarımı falan da ince ince doğradım. Bak, senin beğeneceğini umut ediyorum.
Orasına ben karar veririm.
Malzemeler de tamam kızım.
Tamam.
Patlıcanım, patatesim, eee, soğanım, domatesim.
Soğan, domates.
Şimdi sarımsaklarımı da halledeceğim.
Şu sarımsaklar şurada.
Tavamı kızdıracağım. Daha vaktimiz var. Eee, o yüzden acele etmiyorum iftar saati olduğu için.
Evet.
Senin de acele ettiğini biliyorum. Hepimizin eline koluna sağlık. İnşallah beğenirsin.
Teşekkür ederim. Burada patlıcanlarımız kızarıyor. Ee, öbürlerini biraz sonra kızartacağız. Şimdi burada patateslerimiz ve soğanlarımız kızarmakta. Burada da şimdi domateslerimiz kızarıyor. Altında da soğanlar var. Babam da bir yandan e, içine baharat ekliyor. Evet, senin düşüncelerini alalım.
Patates, patatesimiz de az kaldı.
Aynen, patatesimiz burada.
Bak burada daha önceden kızartmış olduğum patlıcan var.
Burada domates var. Burada da kızarmış patlıcanlar var.
En
Yemeğimizin son hali bu şekilde. Biz biraz sonra bunu yiyeceğiz. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Biz e, e, çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. E, buradan babama da teşekkür ediyorum. Tekrar benimle video çektiği için, aynı <laughs> zamanda yemeği yaptığı için. E, bütün genelde her şeyi o yaptı. E, onun için bayağı da lezzetliydi zaten yemek ki arttı bile, hani ye, e, bayağı arttı. Olsun. E, dediğim gibi biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer babamla daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda ya da beğenilerde belirtebilirsiniz. Ee, bu kadardı. Tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.